Dünya Sağlık Örgütü, COVID-19'u bile geride bırakabilecek potansiyel bir felaket pandemisi konusunda uyarıda bulunuyor. Bu yeni tehdit, dünya genelinde sağlık sistemlerini zorlayabilir ve büyük bir krize yol açabilir. Hastalık X olarak adlandırılan bu gizemli hastalık yapıcı etken her an ortaya çıkabilir. Bilim insanları bu hastalığın ne zaman ve nerede ortaya çıkacağını tahmin edemiyor. DSÖ'nün uyarıları küresel hazırlık için bir eylem çağrısıdır. Bu çağrı, tüm ülkelerin birlikte çalışarak önlem almasını gerektiriyor. COVID-19, sağlık sistemlerimizin kırılganlığını ortaya koydu. Bu nedenle gelecekteki tehditlere karşı daha hazırlıklı olmalıyız. Hastalık X daha da kötü olabilir. Bu nedenle bilimsel araştırmalar ve sağlık sistemlerinin güçlendirilmesi hayati önem taşıyor. Ülkeler pandemi hazırlığına yatırım yapmalı ve sağlık sistemlerini güçlendirmelidir. Bu, gelecekteki salgınların etkisini azaltmak için kritik bir adımdır. Hastalık X, ortak kaderimizin birbirine bağlı olduğunun bir hatırlatıcısıdır. Küresel işbirliği ve dayanışma bu tehdidi yenmenin anahtarıdır. Hastalık X'in en rahatsız edici yönü bilinmeyen doğasıdır. Herhangi bir yerden hafif veya şiddetli semptomlarla ortaya çıkabilir. Geleneksel halk sağlığı önlemleri etkisiz kalabilir. Düşmanı tanımadan aşı geliştirme hızlandırılmalıdır. Erken teşhis ve kontrol altına alma için güçlü gözetim sistemleri çok önemlidir. DSÖ bu sistemleri güçlendirmek için çalışıyor. Ancak daha fazlasının yapılması gerekiyor. Araştırmaya yatırım yaparak ve küresel işbirliğini teşvik ederek riskleri azaltabiliriz. Bu bilinmeyen tehdide karşı hazırlıklı olmak, gelecekteki salgınları önlemek için kritik öneme sahiptir. Deng ateşi ve maymun çiçeği gibi mevcut hastalık yapıcı etkenler hali hazırda önemli zorluklar yaratmaktadır. Bu hastalıklar, dünya genelinde sağlık sistemlerini zorlamakta ve toplumları tehdit etmektedir. Sivrisinek kaynaklı viral bir enfeksiyon olan deng, ciddi semptomlara neden olur ve ölümcül olabilir. Yüksek ateş, şiddetli baş ağrısı ve eklem ağrıları gibi belirtilerle kendini gösterir. Viral zoonotik bir hastalık olan maymun çiçeği, son zamanlarda Afrika dışına yayılarak pandemi endişelerini artırdı. Bu hastalık, ciltte döküntüler ve ateş gibi belirtilerle ortaya çıkar. Bu salgınlar, hastalıkların sınırları ne kadar kolay aşabileceğini gözler önüne seriyor. Küresel seyahat ve ticaret, hastalıkların yayılmasını hızlandırıyor. Vektör kontrolü ve farkındalık dahil olmak üzere kapsamlı halk sağlığı önlemleri şarttır.
Toplumların bilinçlendirilmesi ve koruyucu önlemlerin alınması büyük önem taşır. Bilinen tehditlere karşı çabaların güçlendirilmesi, Hastalık X gibi yeni hastalık yapıcı etkenlere karşı hazırlığı artırır. Bu, gelecekteki salgınların önlenmesi için kritik bir adımdır. Diyor. Başka bir çalışmada görüşmek üzere, hoşça kalın.